3, 2, 1, kayıt. Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Fen Bilimleri 8. sınıf konumuz olan basit makinelerle ilgili eğik düzlem ve çıkrık konu başlıklarını inceleyeceğiz. O zaman hemen konu anlatımımıza geçelim. Öncelikle eğik düzlemle başlayalım. Eğik düzlem şurada gördüğünüz gibi, şekilde gösterdiğim gibi bir rampaya benziyor. Buradaki amacımız bir yükümüz var ve bu yükü belli bir yüksekliğe taşımak. Tıpkı şöyle düşünebilirsiniz. Yerde bir kolimiz var. Bu koliyi masanın üstüne mesela çıkartmak istiyoruz ama çok ağırsa onu kaldırmamız mümkün değil. Tabii ki de bizim hayatımızı kolaylaştıran basit makineler devreye giriyor burada ve eğik düzlemi kullanıyoruz. Eğik düzlem burada peki nasıl kullanıyor? Şurada gördüğünüz gibi bir P yükümüz varsa bunu yerden H kadar yüksekliğe çıkarmak için şuradaki R boyundaki rampadan ilerlememiz gerekiyor. Peki burada bize ne gibi bir avantaj sağlıyor? Kuvvet kazancı sağlıyor. Peki bunu nasıl sağlıyor dersek de hatırlarsanız eğer bizim kaldıraçlarda bir formülümüz vardı. İşte kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Bu formülü aynen burada da uygulamaya devam ediyoruz. Şimdi o zaman formülümüzü yazalım. Burada yükümüz şurada gördüğünüz gibi önce yük diyelim. Yük çarpı yük kolu. Yükümüzün yolu neresi? H kadar yüksekliğe çıktığı için burası. O zaman şuraya yük kolu dedikten sonra eşittir kuvvet çarpı kuvvet kolu. Yükümüz ne burada? P çarpı. Nereden yük kolumuz? Şu H yüksekliğini çıkmak istediğimiz için H diyoruz. Eşittir. Şurada kuvvetimiz ne bu? Burada F. Kuvvet kolumuz ne? Burada yani şuradan ilerlemiyor mu kuvvetimiz? O zaman şuradaki R harfi bizim için yani R uzunluğu bir kuvvet koludur. Formülümüz de bu şekilde oluyor. Yani buna göre işlem yaptığımızda eğik düzlemde ne kadar kuvvet uygulamamız gerektiğini görüyoruz. Bunu mesela yaparken neye dikkat edeceğiz? Kuvvetin değeri nasıl azalır, nasıl artar? Veya işte bunun için şurada biliyorsunuz belli bir eğim var. Bu eğimin arttırıp azalması ne gibi etkileri var dersek şöyle varsayalım ki bir tane basit düzenek çizelim. Benim şurada diyelim ki 100 Newton'luk bir cismim olsun. Şimdi normalde ben 100 Newton'luk cismi yerden atıyorum 5 metre yüksekliğe çıkarmak için uygulamam gereken kuvvet 100 Newton'luk bir kuvvet olması lazım. Ama bu düzenek sayesinde ben ne yapacağım? Daha az bir kuvvette kuvvet kazancı sağlayarak bu yükü yukarı çıkartacağım. Şuradaki uzunluğumuzu da hani kuvvetin yol aldığı uzunluğu da Varsayalım ki 10 metre olsun. Şu F'i de bilmiyoruz. F'imizden, yani kuvvetimizden ne kadar kazanç olmuş hesaplayalım. Formülümüzü hemen işletiyoruz. Yükümüz ne burada? P 100. Yazdım. Çarpı. Burada H'ımız kaç? 5 metre. Bunu da buraya yazdım. Eşittir dedim. Kuvvetimiz ne? Onu zaten biz bulacağımız için buraya F'i yazdık. Çarpı dedik. Kuvvetin aldığı kuvvet kolu nerede? Burada 10 metre burası da. Buraya da 10 dedik. Şurası 500 oldu. Eşittir 10 F'ten. Şu sıfırlar sadeleşti. F'imiz o zaman kaç çıktı? 50 Newton çıktı. Yani ben 100 Newton'luk bir cismi ne yaptım? 50 Newton'luk kuvvetle yukarıya, yani 5 metre yüksekliğe çıkartabildim. Yani burada o zaman benim kuvvet kazancım nedir derseniz, formülümüz neydi kuvvet kazancında? Şöyle yazalım. Kuvvet kazancı hesaplarken yük bölü kuvvet diyoruz. Burada bizim yükümüz kaçtı? 100 Newton. Peki kaç Newton'luk bir kuvvetle çektik biz bunu? 50 Newton. O zaman aşağıda 50 Newton yazdığımızda buradan kuvvetten 2 kat kazanç var. Kuvvetten 2 kat kazanç var. Dolayısıyla yordan da 2 kat kaybımız var. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer ben daha fazla kuvvet kazancı sağlamak istiyorsam veya kuvvet kazancımı azaltmak istiyorsam da buradaki düzeneğin eğimini değiştireceğim. Eğim değiştirince ne oluyor mesela? Şimdi şurayı silelim önce. Evet arkadaşlar, şimdi eğik düzlemin eğimini değiştirirsek neler oluyor onları gözlemleyelim. Temsili bir o zaman yine çiziyorum şuraya eğik düzlemimizi. Şurada bir P yüküm var. Şurada H yüksekliğim var. Şurası da büyük R diye göstereceğiz. Buranın uzunluğuna R1 diyelim. Yine bir F kuvvetimiz olsun. Eğimimiz de burada mesela 30 derece olsun. Eğimi arttırmayı deneyelim. Neler olacak? Yani şurayı 40 derece yapalım. P yükü yine. Şuradaki şuna F1 diyelim. Şuna F2 diyelim. Karşılaştırma yapacağız çünkü. Şuradaki mesafeye de R2 diyelim. Şimdi formülümüzü işletirsek ikisi için de yazayım. Burada F1 çarpı R1 eşittir P çarpı H. Şuraya baktığımda F2 çarpı R2 eşittir P çarpı H. Şimdi her iki düzenekte de benim yükümün değeri sabit mi? Evet, sabit.
H'larımın değeri yine sabit zaten, o yüzden bunlar sabit. Sol tarafa geldiğim zaman bakın 30 dereceden 40 dereceye çıktığımızda ne olacak? Eğim arttığı zaman şuradaki mesafe daha da kısalmayacak mı? Yani şurada kıyaslama yaptığımızda R2 olarak baktığımızda R1 R2'den daha uzun olmayacak mı? Evet, öyle olacak. Dolayısıyla o zaman şu daha küçük bir şu daha büyük, şu daha küçük bir değerse, yani şöyle diyelim, ilk duruma göre şuradan büyükken ne oldu? R2'de değerimiz azaldı. O zaman F değerimizin artması gerekiyor ki şuradaki sabit kalsın. Tam tersini düşünürsek, eğimin arttırıldığını düşünürsek de bu sefer ne olacak? Pardon, azaltıldığını düşünürsek de kuvvet kazancımız daha da artacak diyoruz. Şimdi eğik düzlemi günlük hayatta nerede görüyoruz? Mesela merdivenlerde yürürken aslında merdiven bizim için bir eğik düzlem. Yine vidayı eğik düzleme sayabiliriz. Bunlar kama gibi aletleri eğik düzlem sınıfına alabiliyoruz. Şimdi gelelim çıkrığa. Şimdi çıkrıkta yine muhakkak günlük hayatta denk gelmişsinizdir. Mesela işte kuyu suyundan suyu çekerken ne yapıyoruz? Orada böyle bir şuraya çizdiğim düzene benzeyen bir şey var ve orada şu kolu döndürdükçe su yukarı, şuradaki su kovası ya yukarı çıkıyor ya da aşağıya iniyor. Yani biz bunlara aslında bir çıkrık düzeni adını veriyoruz. Peki çıkrığın önden görünüşü böyle. Bir de yandan görünüşünü inceleyelim. Nasıl bir yapısı var? Şimdi şuradakinin aynısı. Bakın iç içe geçmiş iki tane silindirik yapı var. Bunlar orta noktalarından sabitlenmişler ve şurada bir P yükümüz var. Şurada bir F kuvvetimiz var. Yine burada da aynı şekilde aynı kardeşlerde olduğu gibi ve eğik düzlemde olduğu gibi formülümüzü işleteceğiz. Formülümüz neydi bizim burada? Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu. Şimdi burada kuvvetimiz şurada F ile gösterdiğimiz. Bakın kuvvet kolumuz bu iki silindirin ortak merkezi olan şurasındaki yarıçapını aldık. Yani şurada büyük R ile gösterdiğim yarıçapı aldık. Sonra yük dedik. Yük P burada zaten. Yük kolumuz ne? Bakın yükün bağlı olduğu ipin merkez olan uzaklığı küçük R ile gösterdik. Burada da formülümüz bu şekilde oluyor. Yine baktığımızda hatırlarsanız demiştik ki Kaldıraçlarda kuvvet kolu ya da yük kolunun mesafesinin kazanca oranından bahsetmiştik. Nasıl yani? Eğer kuvvet kolumuz yük kolundan daha uzunsa kuvvet kazancımız vardı. Yük kolu kuvvet kolundan daha uzunsa da yordan kazancımız vardı. Burada her halükarda kuvvet kazancımız olacak. Çünkü kuvvet her zaman yükten daha, hani yük kolundan kuvvet kolu daha uzakta, hani uzun. Ondan dolayı da kuvvet kazancı sağlayan düzeneklerdir bizim için. Bunları da yine nerede görebiliriz? Mesela balık tutmaya gittiğinizde kullandığınız olta aletinde yine bu çıkrık düzeneğini görürsünüz. Başka direksiyonlarımızda, arabalarda kullandığımız direksiyonlarda yine çıkrık düzeneği vardır. Veya işte tornavidayı kullanırken de yine çıkrık düzeneğini olarak örnek verebiliriz. Anlatacaklarımız bu kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
3, 2, 1, kayıt.
Evet arkadaşlar.